Bu Sultandere'deki mutfak stüdyosu çalışması amacımız bu mutfakta hani hem özel yemekleri daha fazla kişinin katılacağı şekilde planlamak ve bazı yemek kurslarıyla da daha özel gruplara gidebilmek. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Çünkü bu böyle bir ilk çalışma.
Deniz Bey buyurun. Siz
Bakalım bir de.
Sayın tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bu imkanı sağladığınız için biz teşekkür ederiz.
Tebrik ediyoruz efendim. Sağ olun.
Bu imkanı verdiğiniz Evet ya.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Gerçekten. Sağ olun.
Çünkü
Her zaman destek veririm zaten. Osman Hoca ile birlikte çalışıyoruz biz de. Her zaman destek veririz.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Teşekkürler. Buradayım yani. Çok teşekkürler.